Birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Ardıç Yayıncılık ikinci Ünite Evimizde Hayat Sayfa altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir Planlı Yaşam Etkinlik Soruları ve Cevapları. Planlı Yaşam Metni Cevapları, birinci Sınıf Hayat Bilgisi. birinci Sınıf Hayat Bilgisi, Ardıç Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa altmış sekiz Cevabı. Uyandığınız andan, gece yatana kadar yaptıklarınızı kısaca anlatınız. Cevap, uyandığımda kahvaltımı yapıyorum, okula gidiyorum, okul bittikten sonra evime geliyorum, derslerime çalışıyorum, oyun oynuyorum, akşam yemeğini yiyorum, biraz televizyon izledikten sonra uyuyorum. birinci Sınıf Hayat Bilgisi, Ardıç Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa altmış dokuz Cevabı. Siz de bir gününüzü nasıl geçirdiğinizi anlatınız. Cevap, sabah sabah yedi yirmide kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Kahvaltımı yapıp dişlerimi fırçalıyorum, okul kıyafetlerimi giyiyorum. Ders başlamadan önce okulda oluyorum ve dersimiz saat sıfır dokuz sıfır sıfırda başlıyor. Okulda öğle yemeğini yiyorum ve okulumuz saat sıfır iki otuzda bitiyor. Eve geldikten sonra mahallemizdeki arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Daha sonra eve gelip dinleniyorum. Akşam yemeğini ailemle birlikte yiyorum. Akşam yemeğinden sonra ailemle sohbet ediyor, kitap okuyoruz. Yatmadan önce dişlerimi fırçalıyorum ve saat sıfır dokuz otuzda yatıyorum. birinci Sınıf Hayat Bilgisi, Ardıç Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yetmiş bir Cevabı. Siz de aşağıdaki tabloya bir gününüzün planını, okul saatlerini dikkate alarak yazınız. Planınızı yaparken büyüklerinizden yardım alınız. Cevap, bu plana benzer günlük bir planı kendinize göre hazırlamalısınız. birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Ardıç Yayıncılık ikinci Ünite Evimizde Hayat Sayfa altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir Planlı Yaşam Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.